Neyse, odandasın.
Gülçin aradığını söylemedi abi.
Kızın başına öyle işler açmışsın ki kafası çorbaya dönmüş garibimin.
Vallahi bir şey anlamadım abi.
Dün bir avukat gelip kapına dayandı. Haberin yok mu?
Öyle mi? Niye?
Gülçin daha iyi biliyor.
Gülçin dün beni arayan oldu mu?
Evet, Filiz Tekiner'in avukatı geldi Yılmaz Bey.
Ne dedi peki?
Sizinle görüşmek istedi.
Anladım. Tamam.
Görüşmek ister misiniz?
Hayır, ararsa yokum ona göre.
Tamam.
Yılmaz, ne dolaplar çeviriyorsun sen?
Biraz eğleniyorum abi. Sonra anlatırım. Bu işin tadını çıkarırdım ama canım çok sıkkın.
Neden?
Çok sevdiğim biri trafik kazası geçirdi. Gencecik bir kız, dünya tatlısı.
Durumu kötü mü?
Önemli bir ameliyat geçirecek. Durumu sonra belli olacakmış.
Sen de gece geç gelince Elif'le keyif yapıyorsunuz sandım.
Yok ya, ne keyfi. Hastanedeydim. Elif perişan halde. Kızın durumu kritik.
Keşke bana da haber verseydin Ömer ya. Neyse, yarın ben de geleyim hastaneye.
Birlikte gideriz.
Annem her zaman senin ne yaptığını bilirdi. Şimdi dünyadan haberi yok. Ne var sizin aranızda?
Annemle mi?
Evet, annemle.
Gerildik biraz. Boş ver. Çıktı mı gizli hayranın ortaya?
Vallahi dedektif gibi izini sürdürdü bizi. Şimdi de görüşemiyoruz. Şimdilik tabii. Benden kaçamaz.
Vallahi çıkmış yine sinirin tepene. Acırım adama.
Alo? Ha buyurun Kemal Bey. Ha iyi iyi, merak etmeyin. Evet evet, şimdi yemeğini yedi. Aa vermez miyim? Ağzına atana kadar da bekliyorum. Artık çok dikkatliyim, merak etmeyin. Tamam, teşekkür ederiz. Ekrem abi getirdi bir sürü şey. Aa yok bir ihtiyacımız. İyi günler.
Ameliyat yarın. Ne olur bol bol dua edin.
Etmez olur muyuz Müjgan? Gencecik kız o daha. Merak etme, toparlanacak.
Sen nasılsın Elif? Nasıl olayım?
Kız çok pahalı bir yer burası. Nasıl ödeyeceksiniz parayı? Bak ben istersen bir miktar verebilirim. Ali de vermek istiyor.
Merak etme. Para meselesi çözüldü. Ömer bu konuyu hiçbirimize bırakmadı.
Ödesin tabii, işe yarasın. Hem sen de bu konuları düşünmemiş olursun. Ay aman kız iyileşsin de önemli olan o. Boş ver.
En önemlisi.
Hadi bakalım mahalleli. Servis kalkıyor.
Elifçim bak bir şey lazım olursa gece gündüz ne zaman istersen bir şeye ihtiyacın olursa beni ara, hiç çekinme, olur mu?
Ararım, merak etme. Teşekkür ederim.
Hadi canım.
Ayaklarınıza sağlık, eksik olmayın.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Sağ ol canım.
Hadi Müjgan abla.
Hadi canım, görüşürüz.
Güle güle canım. Güle güle canım, sağ ol.
Geçmiş olsun.
Anne hadi gel aşağı kadar geçirelim. Sen de biraz hava al. Başından ayrılmadın geldiğimizden beri.
Bilmem ki. Ya uyanıp bir şey isterse?
Hemen geliriz anneciğim. Hadi 5 dakika hadi.
Tamam.
Merhaba Nalan. Beni duyduğunu biliyorum. Yarın yanında olamayacağım. Ama bu sana uğur getirecek deli kız. Yanında olduğumu hissettirecek.
Vakit nasıl geçecek bakalım. Şimdi en zor şey beklemek.
Bekleyeceğiz, ne yapalım?
Bu cerrahı ben de araştırdım. Çok başarılı biri. İyileştirdiği hastalarla ilgili hikayeleri okudum ve çok etkilendim. Nalan da bu güzel hikayelerden birinin konusu olacak.
İnşallah. Çocuklar bizi yalnız bırakmadınız. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ne demek? Lafı bile olmaz.
Herkesi dışarı alabilir miyiz lütfen?
İstersen bekleme. Ameliyat uzun sürebilir. Bitince ben sana haber veririm.
Tamam. Ama mutlaka haber ver. Biliyorsun merak ederim. Önemli bir işim var. O zaman ben de onu halledeyim. Telefonum açık olacak, tamam mı?
Tamam.
Alo Kerem. Ne haber? Girdim ameliyata. Ne kadar sürecekmiş? Tamam kardeşim, çıkar çıkmaz ara beni. 10'daki toplantıyı öğleden sonraya aldık. Diğerlerine de haber verirsin.
Peki efendim.
Ha, Gülçin.
Buyurun efendim.
Bir süre rahatsız edilmek istemiyorum.
Tamam efendim.
Buyurun.
Buyurun yardımcı olayım.
Merhaba, ben Yılmaz Bey'le görüşecektim.
Bir dakika.
Günaydın Gülçin Hanım. Ben Filiz Tekiner.
Buyurun, hoş geldiniz Filiz Hanım.
Ben bildiğiniz gibi Yılmaz Bey'le görüşmek istiyorum.
Keşke gelmeden önce haber verseydiniz Filiz Hanım, çünkü...
Çünkü Yılmaz Bey toplantıda. Yoksa dışarıda mı? Önemli değil. Vaktim bol. Toplantısı bitinceye kadar beklerim.
Alo? Efendim baba. Alo? Baba bir dakika, burada duyamıyorum, dışarı çıkacağım.
Elif yeni duydum, geçmiş olsun.
Sağ ol Salih.
Geçmiş olsun Müjgan abla.
Sağ ol Salih. Teşekkür ederim.
Nereden duydun?
Fahriye söyledi. Dün akşam onlara uğradım.
Herkes iyi mi?
Herkes iyi.
Yılmaz bir kere bile aramadı biliyor musun? Nalan'ı o kadar da severdi. Sen nasılsın?
Bildiğin gibi bir değişiklik yok. Ha var. İş değiştirdim.
Öyle mi? Neredesin şimdi?
Yılmaz'la çalışıyorum.
Ne oldu?
Danışmadan bir şey soruyorlar. Galiba adres almayı unutmuşlar.
Benim gitmem lazım Müjgan abla.
Sağ ol.
Yeni bir işe başladım da yine gelirim ben.
Oldu, gelirsin.
Eyvallah Kerem.
Yılmaz Bey? Ah, burada mısınız? Ben de her yerde sizi arıyordum. İnatçı bir ziyaretçiniz var. Filiz Tekiner masamın karşısında oturuyor.
Anladım.
Siz toplantıdan çıkana kadar bekleyeceğini söyledi. Ne yapayım? Odanıza alayım mı?
Hayır, buraya alın.
Peki efendim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.